Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Lite oynuyoruz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar. Daha oyunumuza girmedik, başlamadık. Size şöyle bir şey göstereceğim. Bilenler de var, bilmeyenler de var diye arkadaşlar. Bunu alıyoruz. Bilenler varsa arkadaşlar yoruma yazsın. Benden öğrendiyse lütfen senden öğrendim diye belirtsin arkadaşlar. Arabayı da bu şekilde patlattık. Yanında dursanız bir şey olmuyor burada arkadaşlar. Görüyorsunuz. Artık araba bir patlak bir araba. Arkadaşlar size şunu söyleyeceğim. Çoktandır video atamıyorum. Bunun nedeni ise arkadaşlar, ben ee, bir videoya hazırlık yapıyorum. İki videoya daha doğrusu. O yüzden sizlere özür diliyorum. Bundan sonra videolarımız gelecek. Ama bir iki hafta sonra gene gelmeyebilir. Sizlere şimdi geciktiriyorum ama bayağı bir videoya hazırlık yapıyorum. Kameralar neyime ayarlanıyor arkadaşlar? Biliyorsunuz oyunları telefonla çekiyorum. Yeni kameralar neyime ayarlanıyor? Koronavirüsten dolayı da, pandemiden dolayı arkadaşlar, videolar biraz aksatıyorum. Şimdi biraz tüyo vermeyeyim arkadaşlar o videoyla alakalı. Yorumlar belirtirseniz ikinci videoda merak etmeyin diye birazcık tüyo veririm. Bugün şansımız açıkmış arkadaşlar, baksanıza silahlar neyim. Oo, A K M. Bir M dört yüz çıksa arkadaşlar çok iyi olur. Bir M dört yüz fazla değil ya. Bir de A K M mermisi.
Bence şunu al, şunu ver. Şunu alalım arkadaşlar. Bakalım dürbünümüz yok. Şurada, şurada bir şey var. Evet, dürbün yok ama burada var bir şeyler ama bu da pek bir şey yaramaz ya. Ben bunun mermilerini niye alıyorum arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Çünkü arkadaşlar bir M dört yüz bulunca hemen değiştireceğim. O yüzden hemen adamların orada görüşürüz. Arkadaşlar adam bir tanesi burada ama bot herhalde ya. Evet, bot. Bir de arkadaşlar bot hareketleri de yapmıyor ya. Şuna bak, bot yüzünden biraz mermim azaldı. Evet, diğer adamları da bulalım hemen, onları da öldürelim. Orada bir tane sağlam bir adam var arkadaşlar. Ondan dolayı yani videoyu duraklatmadan gidiyorum. Ölüm, ölümden inşallah adam gibi gördüğüm gibi oldum da ondan bayağı sessiz konuştum. Lan gidin başımdan ya, ben de sizi sağlam bir şey buldum. Benim canımı sıkmayın ya. Bakalım A K M varmış, evet. Mermisi. İyi arkadaşlar, buraya pusu kuracaklar. Ben de güzel bir sağlam bir adam belledim. Belledim diyorum ya. Zannettim. Evet, şurada bir adam öldürmüşler. Hiçbir şey yok.
Arkadaşlar şöyle bir doğru bakalım burada. Bakalım dürbünümüz var mı? Güzel. Yok. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu tek geçen haftadan çekmeye çalıştım. Çekemedim. Aslında çekemedim değil de. Ee, kameraman neyim arkadaşlar, arka planda kimse yoktu. Sokağa çıkma yasağı başladı diye bu hafta artık tek başımıza çekiyoruz. Arkadaşlar biraz kötü olursa kusura bakmayın ha. Evet, orada biri var. Tam tahmin ettiğim gibi. Şurada da var. Sessiz konuşuyorum arkadaşlar. Bazen kendimi bayağı kaptırıyorum. Alan geldi arkadaşlar. Bayağı kötü oldu bu. Adamı hala bekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı sağlam bir adam benziyor. Tam net göremediğim için sıkamadım arkadaşlar. Beni şaşırtıyor evin içinde. Ben de orada olduğunu hala biliyorum.
Hemen çıkmam lazım. Alandan kaçıyor arkadaşlar. Drop düşmüş arkadaşlar. Hemen oraya gitmem lazım. A V M olabilir. Orada görüşürüz. Arkadaşlar o adamı da denizde bulup öldürdüm. Videoyu açmadım. Adam var. O drop'a gerek kalmadı bence. Ama gene de gidelim. Bir A V M alırım. Yok. O zaman füzeyi alalım. Sen git. Sen git. Sen git. Füzeyi bence almanız güzel oluyor arkadaşlar. Ama A V M'de ondan güzel. Oo, A V M. Baksanıza arkadaşlar, bunu sıkmışlar. A V M de biraz beşliymiş.
Arkadaşlar adamlar buraya doğru geliyorlar. O yüzden silahımızı doldurmamız lazım. Arkadaşlar görmedim işte. Bakalım bakalım rehberimize. Beni iyi gördü arkadaşlar bu ya. Keşke eğilseydim arkadaşlar, çatıda yapmasaydım. Neyse arkadaşlar. Canınız sağ olsun. Evet arkadaşlar, madem öldük biraz da şunları dolduralım. Güzel bir hediyeler alalım. Sizin belki siz şanslısınızdır. Arkadaşlar size şöyle bir şey göstereceğim. Görevlerimizi tamamlayalım. Levelim de bayağı düşmüş bakın arkadaşlar ya. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir üst bölümüne gelelim. Şurada sizin beğendiğiniz üstler varsa mesela bu. Mesela bu şapkalar arkadaşlar. Bunlar. Böyle üstlerimiz var. Bunlar yok arkadaşlar. Yorumlara belirtin arkadaşlar. Numaralandırın. bir numara, iki numara, üç numara, dört numara, beş numara, altı numara diye. Veya da hepsi değilsiniz. Hepsi de burada arkadaşlar. Bunu giyerim. Bakalım sizin nasıl bir şansınız varmış. Hemen gidelim şu görevlerimizi yapalım arkadaşlar. Belki siz şanslı gelirsiniz. Bayağı bir ödül kazanırım bakın arkadaşlar. Çoktandır ben bunları açmıyorum. Belli oluyordur herhalde. Mesela bunu çok istiyorum. Şunları arkadaşlar. Alamıyorum ya.
İşte bir de arkadaşlar üst bölümüne geçelim. Bakalım sizin şansınızla ne gelecek. Ayakkabı geldi. Tamam dedik. Buraya geçelim. Hadi bismillah. Oo, bu yoktu arkadaşlar. Bakalım bakalım üstümüze nasıl duracak. Nerede o? Şu mu? Hayır, bu değil. Hangisiydi? Şuydu. Hmm. Ben sevmedim arkadaşlar ya. Şu yüz hepsinden güzel bence. Siz de bayağı şanslı mısınız? Arkadaşlar şimdi o da içine dahil oldu. O üst de içine dahil oldu. Evet arkadaşlar. Videomuzu burada bitiriyorum. Yorum yapmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın diyorum. Arkadaşlar bir de biz seri üretmiştik. O seriye yirmi like gelmemiş. Lütfen yirmi like yapın da biz de onu artık çekelim. TikTok hileleri şimdi biraz tüyo vereceğim o uğraştığımız videoyla. TikTok hileleri arkadaşlar gelmesini istiyorsanız yirmi like de onu atın. Evet arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorumlarda belirtin. Umarım videomuz sıkıcı geçmemiz, geçmemiştir. İyi günler arkadaşlar. Bay bay.